ikide Miami, yani Amerika'da. Ben Amerika'dayken izledim. O da e, Miami ile neresi kalmıştı? Ya, San Antonio muydu? iki bin on ikide. Onaylasana.
Aynen. Evet. Hani üç, dört üç Miami almıştı.
Merhabalar sayın seyirciler. Ee, benim yemeğim de bitti. Ee, iki bin on ikide Amerika'dayken izlemiştim. Ee,
Yo yo pardon, iki bin on ikide şey oynadı. iki bin on iki bin on ikide o şey oynadı. Neydi? Oklahoma City Thunder'la mı oynadıydı?
aynen öyle. Şimdi aklıma geldi. Evet, çünkü James Harden falan vardı. O da Russell Westbrook falan.
Aynen. on, on üçte şeyle oynadı yani. Bir de.
San Antonio Spurs'le on üç, şey on üç, on üç, ben on üç izlemedim.
Aynen.
Ben on ikini izledim. Amerika'dayken izlemiştim. on üç izlemedim. on dört izlemiştim. Orada da San Antonio kazanmıştı. Orada üzülmüştüm açıkçası. Değil mi? San Antonio kazandı.
Yani bayağı bir
Ya şeye de inanamıyorum. Clippers Utah Jazz. Hani o farkı nasıl kapatıyor? Aklım almıyor. Neyse başlayalım. İlk önce seyirciye açıklayalım.
normal ya.
Seyirci bir sürpriz olmasın. Ne izliyorum ben demesin. Ee, yarı finaller, e, Doğu ve Batı Konferansı yarı finallerini değerlendiriyor sayın seyirciler. Ee, burada basket uzmanı Seyit ve basket amatörü Tirkiş var, ben varım. Evet, başlayalım. Seyit Bey lütfen buyurun.
Arkanı şey beyaz perdeyi çekerydin ya. Ana.
Evet, beyaz perde çekili.
Yo, diğer beyaz. İçerideki beyaz. Bayağı aydınlık geliyor. Bayağı parlayan yani.
O da o da kapalı. Bir dakika bekle, ben kendimi düzgün bir kamera pozisyonuna alacağım. Şunları kaldırayım. Hemen. Bu arada gereksiz bilgi biliyorsan onları sunabilirsin. Seyirci sıkılmasın.
Yo işte konferans finalleri başladı. Clippers'la Phoenix arasında. Phoenix yendiydi dün gece.
Bir dakika, sen konferans finallerinden önce yarı final yorumunu yapalım. Ben şu kulaklığı da takıp
Yo yapacağız zaten yarı finalde.
kulaklığı takıp kamerayı da ayarlayayım. Hatta ben şu kenara geçip otursam mı diye düşünüyorum da masada değil de. Aynen öyle yapayım ben. Alayım notlarımı. Not da çıkarttım. Biliyor musun? Bir ara gitmiştir, şimdi geliyordur belki.
Geliyor. Geliyor. Geliyor.
Evet, şöyle laptopu düşürmeden şöyle oturabilirsem. Güzel. Güzel. Şimdi devam edebiliriz. Ya ben şeyi aklım almıyor. Ee, Batı Utah Jazz, e, Utah Jazz ile Clippers. Yani Utah Jazz o kadar farklı önde. Game altıya gitti bu arada, değil mi? Yani Clippers üç iki öndeydi.
Aynen.
Game altıda Utah Jazz o kadar önde.
iki dört bit.
Nasıl verdiler maçı? Ben onu anlamadım. Hani Donovan Mitchell elinden geleni yaptı. Bu arada iki tane B B B Bogdanovic ile karşılaştım. Burada da var, başka bir yerde de var galiba Bogdanovic. Her yer Bogdan Bogdanovic mi şey yapıyor?
Şey birisi Bojan Bogdanovic.
Hı hı.
Utah'taki.
Hı hı.
Diğeri de Bogdan Bogdanovic. Atlanta.
Kardeş mi bunlar?
Vallahi dol tam bilmiyorum yani. Yani kardeş diyorlar da ne kadar doğru bilmiyorum.
Türkiye'de de
Ama ikisi de Sırp onun.
Türkiye'de de Türkiye'de de bir Bogdanovic diye birileri geçti değil mi? Teknik direktör mü ne?
İkisi de Fenerbahçe'de oynadı onların.
Öyle mi? Ha.
Aynen öyle biliyorum.
Süper. E, şimdi evet.
Ya şey Bogdan oynadı da Boyan oynadı mı tam hatırlamıyorum ama yaz bir bakalım.
Hı hı.
Boyan Bogdanovic. Bojan.
Tamam tamam tamam. Google'layacağım hemen. Yani o şeyi anlat sen de bu arada. Nasıl geri döndü? O maçı anlatabilirsin.
Yani zaten işte koçları Clippers'ın Tyronn Lue yani değişiklik yaptı. Çok iyi iş çıkardı tabii.
Daha önce biliyorsun bu şeyleri değil mi?
Yani değişik yapma, yapmasıyla tanıyorsundur zaten Tyronn Lue'yu.
Biliyorum biliyorum.
LeBron'un koçuydu.
O şey Cleveland'dayken.
Aynen.
Yani bu finallerin adamı mı diyebilir miyiz?
Aynen. Aynen. Zaten Rajon Rondo'yu direkt kenara çekti. Ben sen bu seride oynatmayacağım bir daha dedi direkt. Yani çünkü çok kötüydü. Ya normalde iki sıfır öndeydi Utah. Utah'ın işte taktika taktiğini taktikasını çözdü diyebiliriz yani. Yalnız futbolcu bu Bojan Bogdanovic.
Tamam işte.
Futbolcu görmüyor musun?
Bojan Krkić var. Bu fu- futbolcu değil, basketçi.
Aynen Bojan Bogdanovic.
Fenerbahçe Ülker.
Fenerbahçe'de oynamıştır.
Evet, Fenerbahçe Ülker yazıyor bak.
Heh, tamam. Yani öyle şey yaptı ve seri arka arkaya aldı. Hatta iki iki olduktan sonra şey sakatlandıydı yani. Kawhi, Kawhi Leonard.
Hı hı.
Yani ona rağmen
Nasıl alabildiler?
iyi iş çıkar.
Hani e, Clippers'te Paul George var.
Aynen şaşırtıcı bir şekilde.
Paul George var. Başka
Yani Reggie Jackson iyi oynadı.
yıldız yok diyebiliriz.
Yani Mark, Marcus Morris sonra kendini toparladı.
Yoksa şey
İyi, iyi iş çıkardı.
şey diyebilir miyiz yoksa e, işte hocanın etkisi var diyebilir miyiz? Hani eski finallerden dolayı şu bu.
Ya hocanın işte o kadar hocanın etkisi demeyelim de taktik etkisi, analiz etkisi var diyebiliriz yani.
O, o konuda iyi.
Kimi nerede oynatacağını falan iyi işler, iyi analiz etmiş o zaman.
Aynen. Aynen.
Anladım.
Ya Rudy Gobert, Gobert'i bil, bildiğin yok saydılar ya. Mükemmel işler çıkardı yani. Rudy Gobert yani yılın savunmacısı seçildi ya. Bildiğin. Yani
Onu geçebildiler diyorsun.
aynen. Ya işte dediğim gibi Utah'ta en büyük problem Mike Conley'di. Yani oyun kurucuyu hem hızlı hücum edebilen, yani pot altına, pota dibine girebilen, sıçrayabilen oyuncu.
Ama onun da çok fazla etkisi yok galiba, değil mi?
O sak ya işte sakatlandı adam.
İstatistiklere bakın.
Son maçta oynattılar. Son maçta da işte sakatlıktan dolayı bel, belli bir süre veriyorlar.
Ne yapabilir ki?
Yani en fazla yirmi dakika falan oynayabiliyorsun. Yani yirmi yirmi dört hadi maçın, yani o kadar uzun süreli oynayamıyorsun. Ondan kaynaklandı. Ya işte zaten yani Utah Clippers öyle şey yaptı. Geçen geçen çeyrekte de öyle yaptı. iki sıfır geriye düştü. Sonra iki dört aldı. dört iki aldı.
İlginç.
Aynen.
Aa, şey peki e, Clippers e, şu an kimle eşleşti? Phoenix Suns'la mı eşleşti?
Aynen. Phoenix Suns'la eşleşti.
Phoenix Suns kime eledi? Ben onu bulamadım.
Phoenix Suns Denver Nuggets'i eledi.
Phoenix.
Zaten o dört sıfır direkt süpürdü yani. Tüm maçı da aldı yani.
Ha, o yüzden yok. Anladım.
Aynen. Yani
Ağır favori mi? Sa- Phoenix Suns.
ya işte Kawhi sakatlandı Clippers'ta. Ee, Phoenix'te de Paul, Paul George koronaya yakalandı. İşte ne zaman döneceği belli değil.
Bir dakika, Paul George. Bir dakika, Paul George Clippers değil mi?
Paul George diyorum. Pardon. Chris Paul yakalandı. C P üç.
Chris Paul.
Aynen.
Ha.
Chris Paul yakalandı. Yani en baba oyuncusuydu Chris Paul'un. Yani şu an bir sıfır seride Phoenix Suns önde. Dün geceki maçtan dolayı da işte bakalım ne olacak durum.
Çekişmeli olur mu?
Yani büyük ihtimalle. Mesela üçüncü maça falan şey Chris Paul dönebilirse mükemmel olur. Yani hatta dört bir, dört iki falan alabilir yani. Çünkü Kawhi'nin dönmesi beklenmiyor yani.
Kawhi artık kapattı mı bu finalleri?
Gibi gibi gözüküyor. Yani dönse dönmesi çok zor gözüküyor.
E, muhtemelen o zaman Phoenix Sun e, şey şampiyon olur gibi, değil mi?
Kapatmazsa bile.
Bu batı tarafında.
İnşallah bakalım. Ya doğudan gelen de çok iyi yani mesela. Yani doğudan gelecek olan. Yani kim gelir? Büyük ihtimalle Milwaukee, Milwaukee gelebilir.
Hayvan gibi, değil mi? Ne iyisi.
Yani
Ya Milwaukee ile hani ya Brooklyn Nets yedinci maç, yani Game yediye bakıyorsun. Üzülüyorsun da hani yenilene yazık olmuş diyorsun. Çünkü çok iyiler. Çok çok iyiler.
aynen uzatmaya falan gitti.
Değil mi?
Yani son saniye Kevin Durant'ın sayısı var. Mesela onu çizgi üzerinden atıyor. Biraz geriden atsaydı mesela Brooklyn çıkacaktı finale.
Üzülüyorsun hani. Şimdi e, Brooklyn çıksaydı muhtemelen şampiyonluğu doğru gelecekti. Değil mi?
Gibi gibi. Aynen. Zaten
Bucks, Bucks şampiyon olur mu şimdi?
ya belli değil işte Atalanta'da mesela
Atlanta.
aynen Atlanta
Kian var, Trae Young, Kyle Huerter kim olduğunu bilmiyorum. Bir de Jay Collins var.
aynen Jack Collins, Joe Collins. Yani genç oyuncular onlar ya Huerter.
Ya onlar e, onlar fi- bir arada, bir dakika, şey ilk önce şeyi bitirelim.
Huerter falan.
Milwaukee ile Brooklyn'i bitirelim, sonra şeye geleceğiz. Bu arada Blake Griffin var Brooklyn'de.
Biz,
James Harden zaten yıldızlar kaynıyordu Brooklyn. Bunlar na- nasıl bu kadar yıldızı bir arada tutuyor? Yani salary cap, cap'e falan takılmıyorlar mı?
ya işte şeyin falan oluyor yani belli bir maksimum ücret verebiliyorsun ve vergi ödüyorsun yani limiti geçerek maksimum konu maksimum ya değişiyor işte salary cap'i geçebiliyorsun. Geçtikten sonra da işte yüksek vergi ödüyorsun.
Cezası var.
Aynen. Yani ceza gibi işte vergi ödüyorsun.
Geçmiş mi bunlar?
Geçmişte ya üç tane şey baba oyunculardan şey yapıyorsun. Bana
Blake Griffin de yıldız. Hani şey Kim Kardashian'ın eski kocalarından birisi değil mi bu Blake Griffin?
ya kim değil de şeyle sevgi sevgiliydi.
Bir, ben bir Google'layayım. Ee, kaçıncı kocasıydı Kim Kardashian'ın?
Neydi ya bu? Şu an Devin Booker'la sevgili olan diğerleriydi. Baba şey olan.
Bir dakika ben şöyle şey yapayım. Screen share yapayım. Kimin üçüncü mü ikinci kocası? <laughs> Yani iki bin onda bir basketçiyle evlenmişti ya Kim Kardashian. Hani işte milyon dolarlık yüzük alıp sonra boşandıktan sonra yüzüğünü geri vermiyor falan.
Tre, o şey Tristan Thompson'la evlendi ya. O Cleveland'da oynuyordu. Şu an Boston'da oynuyor. Kim Kardashian mı?
Bu değil mi? Blake Griffin değil mi? Evet evet Kim Kardashian.
Kim Kardashian mı? Kardeş Kardashianların birisi şeyle evlendi.
Bir dakika şu Blake Griffin'e bakayım. Blake Griffin. Kendall Jenner diyor <laughs> anladım.
Aynen.
Kendall Jenner'la sevgiliymiş.
Jenner Kem.
Evlenmemiş. Anladım. Ben evlendi sanıyordum.
Aynen. Şu an Jenner zaten şeyle bu ismini sen söyle Booker'la sevgili yani.
Basketçilerle takılıyorlar yani.
Aynen. Zaten şeyin Kendall Jenner'ın sevgili, sevgili olduklarıyla ilk beş kurulur yani. Beş kişiyle falan oldu. Beş, beş basketbolcu.
<laughs> Vallahi ya.
Aynen.
Süper bir takım çıkar mı şampiyon bir takım?
Aynen aynen.
Clippers'teymiş.
Jordan Clarkson'ın oldu. Ondan sonra işte Philadelphia'daki Ben Simmons da oldu.
Yokmuş ya, yokmuş. Ben o evlendi sanıyordum da ben karıştırdım o zaman başkasıylaymış.
Ha, yok. Şey yaz.
Ne?
Tristan Thompson'ın Tristan Thompson yaz.
Tristan Thompson nerede oynuyor? Şu an oynuyor mu?
Boston'ı. Boston.
Ha, bu oyuncuyu ben görüyordum. Anladım.
Bu işte şey Kardashianların birisiydi sevgili.
Anladım.
Cleveland'da falan oynadı, şampiyonluk yaşadı.
Aa, Cleo, evet evet LeBron yanındakilerden.
LeBron. LeBron kankası.
Ha, pek işe yaramayan oyunculardan mıydı?
Ya yok, iyiydi yani. Pivot olarak oynadı. beş numarada. Hücum reboundlar falan çok.
Khloe Kardashian diye. Anladım.
Aynen. Yani bundan çocuğu falan da oldu hatta.
Ha, True Thompson. Allah Allah. True Thompson. Gerçek Thompson. Babası gerçek Thompson değil sanki o True Thompson. <laughs> İlginç ya. Drew, Drew de diyecekken yoksa harf yanlışı mı yaptılar? Jrue Holiday. Merak ediyorum isimler ne anlama geliyor. Soyadlar da zor. Çok bazılarının soyadı da efsane. Hani şey hayatında duymayacağın soyadlar yani. Antetokounmpo sadece bir kişiye aittir <laughs> der gibi yani. Hani başka çünkü duymadım hiç.
Ya bunlar Af- Afrika'dan gelme ya, ondan dolayı. Afrika'dan şeye geliyor, Yunanistan'a, Nijeryalı mı?
Hı hı. Yunanistan evet Nijeryalı.
Afrika kökenli.
Nijeryalı. Boyu da bayağı uzun. Hani şey Kevin Durant uzunmuş gibi gözüküyor zayıflığından galiba. Ama bu Giannis daha da uzun. iki on üç mü ne?
Ama işte Kevin Durant'ın kolu uzun yani.
Hmm.
Kol açısı uzun.
Şeyde oynatamadılar galiba. Ee, Nets. Kim o? Şeyin yanındaki yıldız kimdi ya? Onun ismini James Harden oynattı.
James Harden
Şey oynatamadı. Cleveland Evet.
Kyrie Irving.
Onu hiç kullanamadılar.
O da işte dördüncü maçta mı ne sakatlandı yani. Üçün, aynen dördüncü maçta işte on yedi dakika falan oynayabildi. on bir sayı attı.
Peki şey, şimdi Brooklyn geçmiş olsaydı, yani bu seriyi Brooklyn geçmiş olsaydı, ben bu, bu maça şeyle bakıyorum. Ee, hani Münih Münih P S G erken eşleşmesi var ya Şampiyonlar Ligi'nde. Öyle fi- final gibi görüyorum.
Aynen.
Burada da bu final gibi oldu diye düşünüyorum. Şey, Brooklyn geçmiş olsaydı bu turu nasıl bir maç ileride bizi bekliyor olurdu seyircileri?
Aynen. Ya James Harden sakatlıktan döndüydü. Yani toparlayabilirdi büyük ihtimalle. Ya Atlanta'da Atlanta'nın da savunması kötü. Yani dış şutlara, dış şutlara bağlı, dış şutlara bağlı takım Atlanta'da.
Üçlüklere yani. Değil mi?
Aynen. Üçlükleri. Brooklyn Nets de neredeyse öyle yani hani ya Brooklyn Nets büyük ihtimalle rahat geçebilirdi işte Kyrie Irving sakatlanmasaydı, James Harden sakatlanmasaydı, ondan sonra Jeff Green sakatlandı. Jeff Green de çok kötüydü yani. Ya Şey yani Luwawu Cabarrot, Reggie Perry gibi, ne bileyim Landry Shama, Shamet gibi ya böyle hani hiç oynatmayacağım oyunculara kaldı yani. Bruce Brown gibi. Onlar oynatmak zorunda kaldı. Kevin Durant tek kaldı yani.
Ama yine on, onlara rağmen iyi direndi yani Bucks'a.
Aynen, çok iyi direndi. Yani zaten o maçta Kevin Durant kırk sekiz sayı mı ne attıydı yani.
kırk bir miydi? kırk sekiz mi yoksa?
kırk sekiz sayı. Aynen.
Bayağı iyi.
Yani uzatmaya gitti zaten orada da. Yani işte kırk sayı on üç rebound. Ondan önceki maçta da yani mesela çok iyi iş çıkardı. otuz sekiz sayı on yedi rebound. Maç aldı. Yani hatta beşinci maçta Kevin Durant triple double yaptı. kırk dokuz sayı on yedi rebound on asistle. Yani müthiş oynadı ya. Tek başına aldı maçı yani. Jeff Green o zaman işte Jeff Green de geri döndüydü. O da yirmi yedi sayıyla oynadıydı. Yani Jeff Green'i tutabilselerdi orada bile rahat geçerlerdi yani yüz on dört yüz sekiz.
Şimdi e, Irving, Kyrie Irving olmadan bile e, e, Nets yıldızlar karması diyebiliriz. Yani All-Star takım. E, James Harden, Blake Griffin, Durant, sonra Harris falan şu bu. Hani e, bunlarla karşı tarafa bakınca ben yıldız olarak hani çok fazla ismini duyduğum Antetokounmpo var. Bir de bazen Jrue Holiday var. Hani nasıl oluyor?
Middleton da All-Star yani. Khris Middleton.
Middleton da mı iyiydi diyorsun?
Aynen.
Yani nasıl yenebilirsin?
Brook Lopez de mesela Tucker da yaşlı demezsen iyi bir oyuncu. Mesela yani Durant'ı en iyi savunabilecek, savunabilen oyuncu zaten. P J Tucker, Durant, LeBron gibi oyuncular. Yani uzun, cüz, boyu kısa ama hem kol uzun hem cüsse uzun yani. Şey, cüsse ağır yani. Çok rahat savunabiliyor.
Anladım. Şey eee, peki eee, Nets üçlük hani sürekli şutlar takımı. Bucks da bunun tam tersi.
Ya Bucks'ın da şutları iyi de, de savunması iyi.
Defansı iyi olan bir takım. Değil mi?
İşte reboundlarda falan.
En iyi defansif takım. Evet. Şey eee, şimdi biraz daha defansif mi oynayacak hani karşı tarafa karşı? Nasıl yapacak?
Ya işte karşı takımda işte yani bunu Philadelphia Atlanta maçını yorumlayalım. Ondan sonra işte eşleşmelere geliriz yani.
Evet. Öyle. Tamam. Atlanta Philadelphia'ya geçelim.
Aynen. Zaten işte Çok değişik maç oldu. Mesela ilk maçı Atlanta aldı şaşırtıcı bir şekilde. yüz yirmi dörde yüz yirmi sekiz. Sonra arka arkaya şey Philadelphia aldı. iki bir öne geçti. Çok ne bileyim. Ondan sonra dördüncü maçı yüz yüz üç Atlanta aldı. iki iki yaptı. Sonra yine üç Atlanta yine aldı. Arka arkaya iki maç yine Atlanta aldı ve üç iki öne geçti. Sonra yüz dört doksan dokuz altıncı maçı Philadelphia aldı oradan. Yani Embiid yirmi iki sayıyla oynadı orada.
Game seven'e gitti.
Harris'la Seth Curry yirmi dört sayıyla ikisi de oynadı ve
Burada Dwight Howard mı var?
aynen Howard'lar.
Bir işe yaramamış galiba.
Ya o artık çok yaşlandı ya.
Yani.
Gelen geçen onun üstünden atıyor yani.
Hmm.
Çok şey hareket yavaş kaldı. Mesela Brooklyn'de de şey var işte.
Bu eski yaşlılara mı bakıyorsun?
DeAndre Jordan yok sen şey şığırdılı ses gelmedi de ondan dolayı.
Ha. Hmm.
Ondan dolayı durdum. DeAndre Jordan var. O da mesela hiç hareket edemiyor pot altında pivot olmasına rağmen. Ondan dolayı Blake Griffin uzun süreli oynuyor.
Hmm. Anladım.
Aynen.
Yani Hawks seri geçen Hawks Game yedide son dakikalara kaldı değil mi?
Yani mesela C
E, Trace Young, Huerter bir de Collins'le son dakikalara kaldı.
aynen mükemmel işler. Bogdan Bogdanovic'e de katmak lazım tabii buna. O da çok iyi işler çıkardı. Huerter mükemmel oynadı. Clint Capela çok iyi oynuyor mesela.
Yani bu ataklarıyla mı aldı Hawks? Üçlükleriyle mi aldı maçı?
Aynen. Aynen. Zaten mesela ilk maçta yani öyle bir fark vardı ki dördüncü çeyrekte neredeyse Philadelphia'yı yakalıyordu yani. Yani yirmi farktan yirmi otuz sayıdan falan geri, geri gelme şansları oldu yani. Ama işte Philadelphia'da Joel Embiid'in sakatlığı da vardı. Danny Green de mükemmel savunması o, savunmacıydı. O da sakatlandı yani.
Bu oyuncular bana sorarsan çok yorulacağını düşünüyorum. Çünkü Atlanta Georgia'da, Milwaukee'de ta yukarıda, Michigan'da üstünde bir yerdeydi galiba. Bir Google'a bakayım mı?
Doğrudur yani.
Ee, yani git gel.
Olabilir, doğru.
Geçen sene bir yerde yaptılar değil mi? Tüm takımlar bir araya toplandı, bir yerde yaptılar.
Aynen.
Ama bu sene herkes evinde yapıyor değil mi?
Geçen sene Orlando'da yaptı.
Milwaukee'ye bakayım ben.
Ya git gel onları zaten sürekli
Wisconsin, evet, Wisconsin en, en üstlerde bu Wisconsin.
zaten sürekli yaptığı şeyler bunlar yani sürekli iki güne bir maç oynuyorlar yani. Bunlar alışıktır o şeylere. Ama yine de yorgunluk etki eder.
Hani baya baya yorucu olduğunu düşünüyorum. Baksana şuraya.
Ya mesela Trae Young'ın savunması kötü. Ama bunu, bunu savunabilecek Bucks'ta Jrue Holiday var. Yani ondan sonra Bogdan Bogdanovic'i mesela rahat savunabilecek kim diyelim, Middleton savunur diyelim. Clint Capela'yı rahat P J Tucker savunabilir, Tucker savunabilir. Veya Brook Lopez de fena değildir. Da- Danilo Gallinari'ye yani Antetokounmpo rahat savunur. Yani John Collins'i de işte Tucker versen de diğer beşinci oyuncuyu versen de rahat Covington falan da iyi savunur yani. Yedekten gelerek.
Not e, şey e, tahminin e, şey tahminin seri tahmini.
Allah seri tahminim dört iki Bucks alır diyorum. dört bir belki de.
Anladım.
Yani.
Anladım. E, şey diğer tarafta e, Phoenix Suns ile e, Clippers hakkında tahminin ne?
Okay. Yani bunda da Phoenix rahat dört iki alabilir diye düşünüyorum. Yani dört bir dört iki.
Clippers hani şey yapmaz mı? Clippers'ın bir etkisi olmaz mı?
Ya işte Kawhi'nin dönüp dönmemesine bağlı bir şey. Bir de yani Phoenix'te de Chris Paul'un ne zaman döneceğine bağlı. Yani eski, artık aşılar falan vuruldu. Eskisi gibi şey olacak mı?
Hmm,
Yani mesela eskiden on, on iki gün mü ne mi karantindi, ondan sonra iki tane eksi şey verecektin yani.
on dört gün. Evet evet.
Ondan sonra işte geri dönüyorsun antrenmanlara falan. Artık onları yedi günü falan çekmiş olabilirler.
on dört gün hani Game yediye gitse bile on dört günden kısa sürer değil mi? Bak on dört gün sürer.
Tam on dört gün sürüyor işte yani.
Hmm. Geç kalacak yani C P.
Aynen. Aynen. Aynen.
Anladım.
Ya belli değil işte. C P üç şey oldu yani. Bir dört beş gün öncesinden oldu. Şimdi dört sıfır süpürdükleri için bunların işte Phoenix'in rahat dinlenmeye şansı oldu. O zamanlar yakalandı koronaya. Bir hafta falan geçti işte yani yani artık eksi verirse üçüncü maça falan dönebilir yani.
Ha, anladım.
Tam haberi yok.
Anladım. Ee, burada kapatalım mı?
Tamam olur. Kapatalım.
Kapatalım. Sonra şey bugün mü yapalım şey e, Latin Amerika kupasını?
Ya onu ben hiç hazırlıklı değilim. Bakalım.
Oraya hazırlan, orayı yapalım sonra.
Ya onlar gruptan çıktıktan sonra tamamen rahat yaparız. Sonra da eşleşmeler yaparız.
Gruplar mı oluyor şu an orada?
Aynen.
Tamam. Ben çünkü bazı önemli maçlara da yine de değinelim diyeceğim de grup.
Tamam.
Bence yapalım.
Tamam.
Gruptaki bazı önemli maçlara değinelim.
Tamam.
Tamam, teşekkürler.
Görüşürüz.
Sağ olun sayın seyirciler.
Kendinize.
Hı hı.